Merhabalar herkese. Bugün sizlere bir havlu kenarı modeli yapacağım. Havlu kenarı diyorum ben ama her şeyin kenarına da yapabileceğiniz ince, böyle çıtı pıtı duran güzel bir model. Şöyle bir renk kullanıyorum yine. Göstereyim rengini. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Bu arada bu iplerin ebruli ipleri de var. 10 numara tığım. Başlayalım hemen. Evet, 7 tane zincir çekerek başlıyoruz önce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Birleştiriyoruz ilk zincirin içine batarak. Küçük bir halka yaptık bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekelim. Tığın başını bir kez doluyorum. Halkanın içine giriyorum. Ve 1, 2, 3 defa da çıkarak trabzan yapıyorum. Üçlü trabzan. Tekrar bir tane daha yapıyoruz. Zincirle beraber 3 tane olmuş oldu. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. Tığın başını bir kez doluyoruz. Tekrar aynı boşluğun içine giriyoruz. 3 tane daha trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. Evet, ikişer tane üçerli trabzanım oldu. Bir tane daha 3 zincir çekelim. Bir tane daha üçlü trabzan yapıyoruz. Yani 3 tane trabzan yapıyoruz. Yanlış söylemeyeyim. 2 ve 3. Evet, şu şekilde halkanın içine 3 tane üçerli trabzan yaptık. Şöyle daha iyi sanırım. Şimdi 4 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4. Geri dönüyoruz. Tığın başını bir kez doluyoruz. Şuradaki 3 zincir boşluğun içine giriyoruz. 1, 2, 3. 3 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Tekrar aynı boşluğun içine 3 tane daha trabzan yapıyoruz. 2 ve 3.
Evet, şimdi bir zincir çekelim. Tığın başını bir kez doluyorum. Bir boşluğum daha var burada, 3 zincirle oluşturduğum. O boşluğun içine giriyorum. Arada bir tane zincir çektim. Şimdi buraya 6 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Yani 3 defa da çekerek yine 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, şimdi 6 trabzandan sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekelim. Geri dönelim. Tığın başını bir kez doluyorum. Şimdi hemen trabzanın tepesine değil bir sonraki yuvaya batarak tekrar bir trabzan yapıyoruz. Şimdi bir zincir tekrar doluyoruz. Bir sonraki trabzanın üzerine yine bir tane daha trabzan yapıyoruz. Şimdi zincirle beraber 3 tane trabzanım oldu. Bir zincir, tekrar alttaki bütün trabzanların üzerine bu şekilde trabzanla dolduruyoruz. Aralarda da bir tane zincir. Tekrar bir zincir. Son trabzanın tepesine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzan yaptık. Arada bir tane zincir çekerek. Evet, şimdi 2 tane zincir çekiyoruz. Pardon, 1 ve 2. Tığın başını doladım. Şimdi buradaki üçlü zincir boşluğun arasına giriyoruz. 3 tane trabzan yapıyoruz önce. 2 ve 3. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Tığın başında oluyoruz. Tekrar aynı boşluğa batarak 3 trabzan daha yapıyoruz. Bu kenarımız bu şekilde gidiyor 5. sıraya kadar. Evet, şimdi tekrar geri döneceğiz. 4 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Tığın başında doluyorum. Yine üçlü boşluğun arasına, 3 zincir çektiğim boşluğun arasına, daha doğrusu şu iki tane trabzanların arasına girerek 3 tane trabzan yapıyorum.
Tekrar 3 zincir. Aynı boşluğun arasına 3 trabzan daha yapıyoruz. Su taşı denirdi eskiden buna. Bu kenar kısmı bu şekilde gidiyor. 5. sıraya kadar. 5. sırada şu alttaki yaptığımız işlemi yapıyoruz. Evet, şimdi tekrar 3 tane trabzanımızı yaptık. 1, 2, 3, pardon, 4 tane zincir çekelim. Şimdi burada 6 tane trabzan yapmıştık aralarda bir zincir çekerek. Bu bir zincirli, ilk bir zincirli boşluğun arasına giriyoruz. Sık iğne ile birleştiriyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir, bir sonraki boşluğun arasına giriyoruz. Kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar bir sonraki boşluğun arasına 1, 2, 3, 4 zincir. Diğer boşluğa giriyorum. Ve tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. En sondaki boşluğun içine de yine sık iğne ile giriyoruz. 1, 2, 3, 4 tane boşluk oluşturmuş olduk burada da. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip geri dönüyoruz. Önümüzdeki ilk boşluğun içine giriyoruz. Sık iğne ile birleştiriyoruz. Buraya üçlü pipirik yapacağız. Bu birincisi. Birinci yapmış oldum bu şekilde. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. 2 oldu. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. Evet, 3 tane. 1, 2, 3. 3 tane pipirik yapmış oldum. Şimdi devam edeceğiz. Yine zincir sayımız 4 tane. 1, 2, 3, 4. Şimdi bir sonraki boşluğun içine giriyoruz. Kapatıyoruz. 2, 3, 4 zincir. Diğer boşluğun 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki boşluğa giriyorum. Şimdi 1, 2, 3 tane boşluğum oluştu burada. Altta 4 taneydi. Şu kenara da 4'er zincir çekerek aynı yere batarak pipirik yapmış olduk. Şimdi buradan tekrar 4 zincir çekeceğiz. 2, 3, 4 zincir, tığın başını doluyoruz. Yine şu kenardaki boşluğumuzun ortasına giriyoruz. 1, 2, önce 3 tane trabzan yapalım.
Tekrar 3 zincir. Aynı boşluğa bir kez daha batıyoruz. 1, 2 ve 3. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken, şöyle de takip ediyoruz. 3 boşlukta buraya 3 tane üçerli trabzan yapacağız. Şuradaki gibi. Buradan sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5. 5. sırada şuradaki işlemin aynısını yapıyoruz. Şimdi 2 tane yaptım üçerli trabzanları. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Aynı boşluğa yine 3 tane daha trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5. sıra. Her 5. sırada bu kenardaki trabzanlarımız üçer tane olacak. 1, 2, 3 şeklinde. Şimdi 4 zincir çekelim. Geri dönelim. 1, 2, 3, 4 zincir. Geri dönüyoruz. İlk boşluğun içine yine aynı şekilde giriyoruz. Önce 3 tane trabzan. Modeli tekrar buradan kurmaya başlayacağız. 3, 1, 2, 3 zincir. Şimdi aynı yere tekrar 3 tane daha trabzan yapıyoruz. 2 ve 3. Evet, şimdi bir zincir çekiyoruz. Tığın başında oluyoruz. Bir sonraki 3 tane yapmıştık burada. 2 tane boşluğumuz oluştu. Bir sonraki boşluğun arasına giriyoruz. Yine şurada yaptığımız gibi 6 tane şu sırada 6 tane trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet, şimdi 4 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4 zincir. Direkt burada 3 tane boşluğum var. Bakın ilk boşluğun içine yine sık iğne ile birleştiriyorum. Bir yandan ikinci modeli koymaya başladık. Ama buranın üzeri tam olarak tamamlanmadı. Bu tarafı tamamlayacağız. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki boşluğa 1, 2, 3, 4 zincir. Sondaki boşluğun içine pipirikleri yaptığım boşluk. Şimdi tekrar 3 tane daha şuradaki gibi buraya pipirik yapacağız. 1, 2, 3, 4 zincir çekip Geri dönelim. Şuradaki en baştaki önümüzdeki boşluğun içine giriyorum, birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar aynı boşluğa girip birleştiriyoruz. 2 oldu. 1, 2, 3, 4. Tekrar giriyoruz. Yine 3 tane pipirik yaptık. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki boşluğun içine batalım ve birleştirelim. Burayı kapatmış olduk. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir. Genelde 4 zincirle ilerliyoruz. Çektik. Tığın başını doladık. Burada 6 trabzanım var. En baştaki trabzanın tepesine batıyorum. 1, arada bir zincir. Tekrar bir sonraki trabzan arasına 2. Şimdi şurada yaptığım işlemi yapıyorum. Arada bir zincir çekerek 6 tane buraya trabzan yapacağım. Altta da zaten 6 trabzanımız var. 2, 4, 5 oldu. Şimdi son trabzanın tepesine de batıyoruz. 6. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. Bir kez tığın başını dolayıp üçlü zincir boşluğumuzun arasına giriyoruz. 1, 2, 3. Arada 3 tane zincir. Tekrar aynı boşluğa 3 trabzan daha yapıyoruz. 2 ve 3. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir. Geri dönelim. Tığın başını bir kez doluyoruz. Yine boşluğun içine batarak önce 3 trabzan, sonra 3 zincir, tekrar 3 tane trabzan yapacağız. 1, 2, 3 zincir. Tekrar 3 trabzan daha yapıyoruz aynı boşluğun içine. 2 ve 3. Şimdi 4 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Buradaki 6 trabzanın arasına, ilk boşluğuna bir zincir çektiğimiz yere yani birleştiriyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4'er zincir çekerek her boşluğa batarak ilerliyoruz.
1, 2, 3, 4. Evet, her boşluğa, her alt sırada bir zincir çektiğim boşluğun içine batıyorum ve 4 tane tekrar boşluk oluşturduk. Şimdi buraya en son oluşturduğum boşluğa yine pipirik yapacağız. 1, 2, 3, 4 zincir çekip geri dönüyorum. Hemen önümdeki boşluğun içine giriyorum ve birleştiriyorum sık iğne ile. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yere tekrar batıyoruz. Sık iğne ile kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı yere bir kez daha giriyoruz. Kapatıyoruz. 3 tane pipirik oluşturmuş olduk yine. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir. Her boşluğun içine batarak ilerliyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. 1, 2, 3, 4 zincir. Evet, son boşluğumuza da battık. Şimdi 3 tane boşluğum kalmış oldu. Şu üçlüyü nerede yapacağınızı bu şekilde de takip edebilirsiniz. Yani her defasında 5 5 saymaya gerek yok. Burada 3 tane boşluk yaptığımızda demek oluyor ki burada 3 tane üçerli trabzanımızı yapacağız. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. Tığın başını doluyorum. Üçerli trabzanların arasına giriyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincir. Tekrar aynı boşluğa 1, 2, 3. Şimdi bir 3 zincir daha çekiyoruz. Aynı boşluğa 3 tane daha trabzan yapıyoruz. 2 ve 3. Evet, şurayı bitirdik. Şimdi bu ikinciyi bitirirken üçüncünün de yerini hazırlamış oluyoruz. Şimdi 4 zincir çekelim. Geri dönelim. Tığın başını doluyoruz. İlk boşluğa giriyoruz. Yine 1, 2 ve 3. trabzanı yaptık. 1, 2, 3 zincir. Aynı boşluğa bir kez daha 3 tane daha trabzan yapıyoruz. 2 ve 3.
Şimdi bir zincir çekiyoruz. Bir sonraki boşluğun içine 6 tane trabzan yapıyoruz. Şuradaki işlemimiz aynı şekilde. 1 2 3 4 5 ve 6. Evet, şimdi 4 zincir çekerek buradaki ilk boşluğun arasına giriyoruz. 1 2 3 4 zincir. Boşluğun arasını sık iğne ile birleştiriyorum. Ve 1 2 3 4 zincir çekerek ilerliyoruz her boşluğa. 1 2 3 4 zincir. Şimdi bir sonraki boşluğa yine pipirik yapacağız. 1 2 3 4 tane zincir çektim, geri döndüm. Şimdi önümdeki ilk boşluğun içine sık iğne ile batarak birinci pipiriği yapmış oldum. 2 3 4 zincir, tekrar bu pipirikleri 5 zincirle de yapabilirsiniz. Yani bana bu daha uygun geldi ipimin kalınlığına göre ama farklı iplerle yapıyorsanız deneyerek, çünkü bunlar gösteriyor daha çok. Evet, 3 tane pipirik yaptık. Şimdi tekrar 4 tane zincir çekelim. Boşluğun içine batıyorum. 1'e düşürmüş oldum. Şimdi 1 2 3 4 zincir yine. Burada 6 tane trabzanım var. Tığın başını doluyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. 1, arada bir zincir. Tekrar bir sonraki trabzana bir zincir. Her trabzanın tepesine batarak 6 tane yine trabzan yapıyoruz. 4 oldu. 5 ve son trabzanın tepesine de batıyorum. 6. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum burada. Bir altta bir çekmiştim. Tığın başını doluyoruz. Üçlü trabzanların arasına giriyoruz. Tekrar önce 3 tane trabzan, Arada 3 zincir. Aynı boşluğa tekrar 3 trabzan yapalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4 zincirle geri dönüyoruz tekrar. Evet, ikinciyi de çıkarmış olduk. Evet, bu şekilde ilerliyor. Şimdi üçü de yapalım birlikte. Tığın başını doluyorum. 1, 2, 3 trabzan. Arada 3 zincir. Tekrar 3 tane daha trabzan yapalım. 2 ve 3. Evet, 3 trabzan yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir. Trabzanlarımızın arasına giriyoruz. Birleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Her boşluğun arasına 4 zincir çekerek batalım. Bir sonraki boşluğa, üçüncü boşluğumuz oldu. 4 zincir, tekrar bir sonraki boşluğa. Evet, 4 tane yine boşluk oluşturduk. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 zincir geri döndüm. Pipirik yapacağız. Aynı boşluğun içine, önümüzdeki ilk boşluğun içine batarak birleştiriyoruz. 4 zincir, 1, 2, 3, 4 zincir. Hep aynı boşluğa batıyorum. Sık iğne ile birleştiriyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Sırayla devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Son boşluğa da battık. 1, 2, 3 tane boşluğum oldu şimdi. Yani demek oluyor ki burada bir üstteki modeli kurmaya başlayacağız. 1, 2, 3, 4 zincir, tığın başını doladık. Trabzanların arasına giriyoruz. 1, 2, 3 trabzan, tekrar 3 zincir, aynı boşluğa 3 trabzan daha. 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincir. Şimdi aynı boşluğa tekrar 3 tane daha trabzan yapıyoruz. 1, 2, ve 3. Evet. Buradan geri dönüyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincirle boşluğun içine giriyoruz. 2, 3, arada 3 zincir. Aynı boşluğa tekrar 3 trabzan. 1, 2, pardon, üçüncü yapamadım ve 3. Evet, şimdi bir zincir çekip <clears throat> dördüncü kenarın altyapısını oluşturmaya başlıyoruz burada. 6 tane trabzan yapıyoruz. 3, 4, 5 ve 6. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekelim. İlk boşluğun içine batıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar bir sonraki boşluğa. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki boşluğa. Şimdi pipirik yapacağız. 1, 2, 3, 4 zincir. Arkayı dönüyoruz. Evet, geri döndük. 4 zincir çektik. Hemen önümüzdeki boşluğa pipirikleri yapıyoruz. 1, 1, 2, 3, 4. İkinci pipirik. 1, 2, 3, 4 ve üçüncü pipirik. 1, 2, 3, 4. Boşluğun içine batıyorum. 1, 2, 3, 4. Tığın başını doladık. Şimdi buraya yine 6 tane trabzan yapıyoruz. Aralarda bir zincir çekerek tabii ki. Dördüncü kenara da başlamış oluyoruz bu şekilde. Evet, bu şekilde sanıyorum anlatabildim.
Evet, buradan 2 zincir çekerek şurayı da yapalım. Boşluğun içine giriyorum. 1, 2, 3. Arada 3 zincir. Tekrar 3 tane daha trabzan yapıyoruz. 2 ve 3. Üçüncüye de başlamış olduk. Evet, bu şekilde çok kolay yapımı. Şu ikinciyi yaptığınızda zaten gerisini anlayacaksınız nasıl olması gerektiğini. Sadece dikkat etmeniz gereken her 5 sırada 3 tane üçerli trabzan yapıyoruz. Bunu şurada 3 boşluk yapıp dönerken o sırada yapıyoruz, her sırada. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın.